Seyyidül İstiğfar duası. Allahümme ente Rabbi, la ilahe illa ente halaqteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu. E'udhu bike min şerri ma sana'tu. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ibadete layık ilah yoktur. Beni sen yarattın, ben senin kulunum. Ezelde sana verdiğim sözümde ve vaadimde hala gücüm yettiğince durmaktayım. İşlediğim kusurların şerrinden sana sığınırım. Bana lütfettiğin nimetleri yüce huzurunda minnetle anar, günahımı itiraf ederim. Beni affet. Şüphe yok ki günahları senden başka affedecek yoktur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurur. Her kim bu Seyyidül İstiğfar'ı sevabına ve faziletine bütün kalbiyle inanarak gündüz okur da o gün akşam olmadan ölürse cennetlik olur. Yine her kim sevabına ve faziletine gönülden inanarak gece okur da sabah olmadan ölürse cennetlik olur. Buhari hadisi. Rabbimiz tüm hatalarımızı, günahlarımızı affı mağfiret eylesin.